Merhaba sayın yatırımcılar ve traderlar. Bilgi ve analitik hizmeti iletişim halindedir GURU.Markets. Şirketin özet verileriyle başlayalım. Biraz daha ileride her parametreyi daha detaylı inceleyeceğiz. Eğer ilgileniyorsanız durdurabilirsiniz. İncelenen organizasyonun her parametresinin titizlikle incelenmesini öneriyoruz. Kuruluşunuzun güncel performans göstergelerini sizinle karşılaştıracağız. Harrow Incorporated, ticker H R O W. Bu inceleme iki Temmuz iki bin yirmi beş tarihi itibarıyla güncel verilere dayanmaktadır. Sınıflandırmaya göre GURU.Markets şirket Harrow Incorporated alt kategoriye aittir. Pharma A S, karşılaştırmaya yirmi iki şirket katılıyor. Bu videonun sonunda alınan kararlara bakacağız. Söz konusu şirketin genel sonucu şu şekildedir: eksi on üzerinden sekiz puan. Alt kategorinin ortalama puanı iki nokta altıdır. Eğer çok geniş bir açıdan bakarsanız, tüm borsa piyasasına bir bütün olarak bakarsanız, tüm Amerika Birleşik Devletleri borsasının ortalama puanının bir virgül sekiz olduğunu görebiliyoruz. Eksi puana karşı sekiz puan Harrow, Incorporated. Şirketin hisse senedi fiyatının dinamiklerini karşılaştırmak Harrow, Incorporated ve alt kategori şirketleri. Son on iki ayda hisse senedinin Harrow, Incorporated yüzde kırk altı virgül altılık bir dinamik gösterdi. Alt kategorideki fiyat değişimlerine karşı yüzde sıfır virgül üç. Bir şirketin piyasa değeri Harrow, Incorporated bir virgül on üç milyar dolar değerinde. Alt kategorinin piyasa değeri ise altmış altı milyar dolar. Şirketin defter değeri sıfır virgül sıfır beş milyar dolar olarak tahmin ediliyor. Alt kategorinin bilanço değeri otuz bir milyar dolardır. Piyasa payları ve defter değeri karşılaştırıldığında şunları görüyoruz. Paylaşmak Harrow, Incorporated alt kategoride piyasa değeri değerlendirmesi durumunda yüzde bir virgül yedi yüz on beş. Defter değeri yüzde sıfır virgül yüz yetmiş ikidir. Şirketin alt kategorideki pazar payı ve defter değerinin değerlendirilmesi, kötü, eksi bir puan. Şirketin borç yükümlülükleri sıfır virgül iki yüz on yedi milyar doları buluyor. Şirketin finansal yükümlülüklerinin defter değerine oranı yüzde dört yüz yedidir.
Şirketin borç yükümlülükleri düzeyine ilişkin sonuç, çok kötü, eksi iki puan. Şirketin piyasa değerinin kazanç oranı sıfırdır. Alt kategoride ortalama sıfır ile. Şirketin borsa değerinin alt kategorideki şirketlerle kıyaslandığında karlılığına göre değerlendirilmesi, çok kötü, eksi iki puan. Son on iki aylık kar eksi yirmi iki milyon dolar oldu. Önümüzdeki on iki aylık dönemdeki ileriye dönük kazancın elli üç milyon dolar olması bekleniyor. Alt kategorideki şirketlerle karşılaştırıldığında öngörülen gelecekteki kar göstergesinin değerlendirilmesi, yeterli, sıfır puan. Şirketin gelir, değer oranı beş, üçtür. Dördüncü alt kategoride ortalama. Alt kategorideki şirketlerin göstergeleriyle karşılaştırıldığında borsa değerinin gelir oranlarına oranının değerlendirilmesi, tolet, eksi sıfır virgül beş puan. Son on iki aylık gelirimiz iki yüz on milyon dolar oldu. Önümüzdeki on iki aya ilişkin ileriye dönük gelir bilinmiyor. Beklenen gelecekteki gelir göstergelerinin alt kategorideki göstergelerle karşılaştırılması sonucunda değerlendirilmesi, kötü, eksi bir puan. Satış marjı eksi yüzde on iki iken, alt kategori ortalaması eksi yüzde altı birdir. Alt kategorideki göstergelere göre satış karlılığı değerlendirmesi, yeterli, eksi sıfır virgül beş puan. Şirketin personel sayısına göre alt kategorideki payı ise yüzde sıfır virgül dokuz yüz üçtür. Bu da piyasa değeri payının yüzde doksanından azdır. Kuruluşun çalışan başına düşen sermaye miktarı iki bin dokuz yüz elli altı bin dolara eşittir. Alt kategoride ise bin beş yüz elli yedi bin dolar yer alıyor. Alt kategorideki şirketlerin göstergelerine göre çalışan başına sermaye hacminin değerlendirilmesi, yeterli, sıfır puan. Şirketin çalışan başına düşen kar hacmi eksi elli altı, sekiz bin dolar. Alt kategoride ortalama yirmi üç, altı bin dolar. Alt kategorideki göstergelere göre çalışan başına karın değerlendirilmesi, tolet, eksi sıfır virgül beş puan. Kuruluşun kişi başına düşen gelir payı beş yüz elli yedi bin dolardır. Alt kategoride üç yüz seksen beş bin dolar. Şirketin çalışan başına düşen gelirinin alt kategorideki göstergelerle karşılaştırılması sonucunda yeterli, eksi sıfır virgül beş puan. Kısa hisse senetleri yüzde on üç, ikilik bir paya sahipken, alt kategori ortalaması yüzde üç, sekizdir.
Gösterge R S I on dört şirket için yüzde elli altılık bir seviye gösteriyor Harrow, Incorporated. Alt kategoride ise bu oran yüzde elli yedidir. Şirketin mevcut hisse fiyatı otuz virgül yetmiş altı dolar civarındadır. Şirket hisseleri için fikir birliği fiyat tahmini yaklaşık elli altı virgül seksen sekiz dolardır. Size sunulan emir tablosuna bir bakalım, sabitlenmiş yorumdaki bağlantı. Sipariş tablosu, bu sezon değerlendirme bilgisi ve referans sistemi tarafından alınan tüm kararları içerir GURU.Markets. Sipariş tablosuna erişim tamamen ücretsiz ve açıktır, bağlantı sabitlenmiş yorumda. Hisse senedi değerlemesinin sonuçlarına dayanarak Harrow Incorporated. Yardım sistemi GURU.Markets bir karar verildi. otuz yetmiş yediden açık satış emri. Anlaşma, şirketin notunun oldukça düşük olması nedeniyle açıldı. Kuruluşun değerlendirilmesi Akim Endeksi adı verilen değerlendirme modeli kullanılarak yapılmıştır. Kar alma on altı nokta otuz beşe ayarlandı. Zarar durdurma seviyesi kırk beş nokta on dokuz olarak belirlendi. Emir kar alma veya zarar durdurma ile kapatılmazsa. Bu durumda işlem, bir Ağustos iki bin yirmi beşteki borsa işlemlerinin sonuçlarına göre bağımsız olarak sabitlenir. Veya belirtilen tarihten önceki son iş gününde. Hisse senedi, A L C, ana satın alma emridir. Ana siparişle ilgili video kanalda zaten yayınlandı. Emirlerden biri kapandığında, taban veya dengeleyici emir. Son fiyattan başka bir emir sabitlendi. Bu videoyu izlediğiniz ve bilgi sistemini kullandığınız için hepinize teşekkür ederim. GURU.Markets.